Danış Ata, Balamir'in kurultayla arasını iyi tuttuğunu söylemiştin.
Evet hanım. Yarısıyla arasından su sızmaz.
Kurultay beyleri toya gelince Balamir'e yakın begleri bize çekesiniz. Kaya, bu yılki kuraklıktan dolayı vergisini ödemeyen begler bağışlansın.
Baş üstüne babam.
Ben de hatunlarını armağana boğayım.
İyi edersin hatun. Çok iyi edersin. Danış Ata, Balamir'in Çin'e on bin at bağışladığını söylemiştin.
Doğrudur hanım.
Temur, Çin İmparatoru kaynatana elli bin at armağan et.
Ama babam, Türklerin kavgası yüzünden Çin güçlenir.
Sen Meijin'i hoş tuttuğun sürece Çin'in güçlenmesi işimize yarar Temur.
Anan doğru der.
Babam yanarsın. Sen biraz yat dinlen. Biz buyruklarını yerine getirelim.
Yo, hanın düşmanı çok. Han yatarsa kaldırmazlar. Hmm. Belki düşman içimizde. Düşman içimizde.
Babanız doğru söyler. Yıllarca sarayda düşman besledik zaten. Yatıp da başka düşmanlara heves ettirmesin.
Doğrudur ana.
Ne yaparsın?
Bırak.
Önce şunu iyi bir belleyin de. Benim adım İlay. Bana yapılan hiçbir yanlış cezasız kalmaz. Burada başlar bana eğilir. Günseli Hatun'un da künesi benim. Başka küneyi yaşatmam. Gökkuşağı geri vereceksin. Küne olmak istemem diyeceksin. Tarlalara gideceksin. Tüh. Etraf çok kirlendi. Haydi. Yala da temizlensin. Ne durursunuz? Saldırın!
Babam derdi ki kendi pisliğini kendin temizle. Kimin başı eğilirmiş? Kimin başı eğilirmiş?
Benim, benim, benim.
Güzel.
Bırak onu! Tutun şunları!
Geç! Bu dağlılar bana saldırdı. Cezalarını verirsin değil mi? Ana.
Ana mı? Kızın mı bu senin?
İpek yolundan geliyor. İpekleri satmaya.
Geç. Sen?
Keçe getirdim satmaya.
Geçiş izni?
Ondan yok.
Yoksa geçemezsin. Kapa kapıyı.
İpek anlat.
O niye anlatır? Onun kızı bize saldırdı.
Sen sus! Anlat İpek.
Ulu Ecem, bu asi dağlılar mutfakta kızlara saldırmış. Vardığımda bu kız İlay'ın boynuna bıçak dayamıştı.
Yalan söz etme. Senin kızın bize saldırdı.
Gök elçisi sana sus der! Götürün bunları. Elli sopa vurulsun.